Burası British Kedi Bernese Köpek kanalı ve bugün sizlerle birlikte kedilerin neden yanımıza gelmek istediklerini, neden bizimle uyumayı tercih ettiklerini konuşacağız. Belki evinizdeki kediniz sık sık yanınıza geliyor, siz kanepede otururken kucağınıza yerleşiyor ya da gece olduğunda yatağınıza gelip size sokuluyor. Hatta bazen öyle bir hal alıyor ki siz yatağın bir köşesinde küçücük kalıyorsunuz ama kediniz bütün rahatlığıyla yatağın en güzel yerinde huzur içinde uyuyor. Bu davranışın ardında aslında oldukça derin ve samimi nedenler var. İşte bugün bu güzel konuya detaylıca değineceğiz. Ama bunu yaparken yalnızca bilimsel açıklamalardan değil, aynı zamanda kedilerin kalplerinden gelen duygulardan da bahsedeceğiz. Çünkü kedilerin bize olan yakınlığını sadece biyolojiyle, sadece alışkanlıklarla açıklamak yetmez. Onların sevgi dolu dünyalarını da anlamamız gerekir. Kediler binlerce yıldır insanlarla beraber yaşayan canlılar. İlk evcilleştirildikleri dönemden bugüne kadar bizimle kurdukları bağ zamanla güçlendi. Eskiden yiyecek bulmak için insanların etrafında dolaşan kediler, bugün evlerimizin en değerli üyelerinden biri haline geldiler. Onlar bizimle sadece yemek için ya da sıcak bir yuva bulmak için yaşamıyorlar. Aslında kediler bizlerle duygusal bir bağ kurmuş durumdalar. Bizim sesimiz, kokumuz, varlığımız onlar için bir güven kaynağı. İşte bu yüzden yanımıza geliyor, bize sokuluyor, bizimle uyuyorlar. Çünkü içgüdüsel olarak biliyorlar ki yanımızda olduklarında kendilerini daha huzurlu hissediyorlar. Bir kedi için uyumak en hassas anlardan biridir. Uyumak demek savunmasız kalmak demektir. Doğada yaşayan kediler uyurken tehlikelere karşı dikkatli olmak zorundadır. Ancak evcil kediler bu alışkanlıklarını tamamen kaybetmiş değiller. Uyuduklarında en çok güvendikleri yerde olmayı seçiyorlar. Eğer kediniz gelip sizin yanınızda uyuyorsa, bu size duyduğu güvenin en açık göstergesidir. Sizi koruyucu bir figür olarak görüyor. Sizin varlığınızda tehlikelerden uzak olduğunu hissediyor. Bu çok kıymetli bir bağdır. Çünkü kediler asla güvenmediği bir canlının yanında uyumazlar. Aynı zamanda kedilerin yanımıza gelmesinin bir diğer nedeni de sıcaklıktır. Kediler vücut ısılarını korumayı çok severler. Onların normal vücut sıcaklığı bizden biraz daha yüksektir. Bu yüzden sıcak yerlere, yumuşak battaniyelere, güneş gören pencerelere bayılırlar. Siz de onlar için adeta yürüyen bir sıcak su torbasınız. Yatağa girdiğinizde bedeninizin yaydığı sıcaklık kediniz için inanılmaz cazip hale gelir. O yüzden kediniz ayak ucunuza, yanınıza veya göğsünüze kıvrılıp uyur. Bu sadece fiziksel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda duygusal bir bağın da göstergesidir. Çünkü kediniz sizin sıcaklığınızı kendi huzuruyla birleştiriyor.
Birçok kedi sahibi bilir ki kedilerimizin mırıltıları çok özeldir. Siz yatağa uzandığınızda kediniz yanınıza gelip mırıldanmaya başlar. Bu mırıldanma sadece onların rahatladığını göstermez, aynı zamanda bize de huzur verir. Yapılan araştırmalar kedilerin mırıltısının insanların stresini azalttığını, kalp ritmini düzenlediğini ve uykuya dalmayı kolaylaştırdığını göstermiştir. Yani kedinizin sizin yanınızda uyuması yalnızca onun için değil, sizin için de faydalıdır. O küçük kalplerinden yayılan titreşimler sizin dünyanızı da güzelleştirir. Kedilerin bizimle uyumak istemelerinin bir başka sebebi de aidiyet duygusudur. Kediler aslında oldukça bağımsız canlılar gibi görünürler. Onları köpeklerle kıyasladığımızda daha özgür ruhlu olduklarını söyleyebiliriz. Ama bu bağımsızlıklarının yanında aynı zamanda çok derin bir aidiyet duygusuna da sahiptirler. Onlar evlerini, sahiplerini, hatta sahiplerinin kokusunu bile kendi dünyalarının bir parçası olarak görürler. Siz onlar için bir aile üyesisiniz. Gece uyuduklarında yanınızda olmayı seçmeleri işte bu aidiyet duygusunun en tatlı göstergesidir. Bazı kediler ise geceyi sizinle geçirerek aslında sizi korumak ister. Evet, kulağa biraz garip gelebilir ama kediler kendilerince sizi gözetlerler. Geceleri uyanıp etrafı kolaçan eden kediler vardır. Onlar sizin huzurla uyumanız için sessiz bir bekçi gibi davranır. Siz farkında olmazsınız ama kedinizin gözleri karanlıkta sürekli tetiktedir. Eğer bir ses duyarsa hemen tepki verir. Bu davranış da aslında onların bize duyduğu sevgi ve bağlılığın başka bir işaretidir. Sevgi demişken, kedilerin yanımıza gelmelerinin en büyük nedenlerinden biri de budur. Kediler sevgilerini farklı şekillerde gösterir. Bir köpek gibi sizi gördüğünde üstünüze atlamazlar belki ama kuyruk sallamaları, mırıldanmaları, başlarını size sürtmeleri, yanınıza kıvrılmaları onların sevgilerinin en samimi ifadeleridir. Bir kedi için sizinle aynı yerde uyumak aslında sen benim ailemsin, sana güveniyorum ve seni seviyorum demektir. Sevgili dostlar, işte kedilerimizin bizim yanımıza gelme ve bizimle uyuma isteğinin ardında bu kadar derin, bu kadar anlamlı nedenler yatıyor. Belki biz onlara sadece küçük bir kucak açıyoruz ama onların gözünde bu kucak koskocaman bir dünya demek oluyor. Kedilerin yanımıza gelme ve bizimle uyuma isteğini anlamak için biraz onların iç dünyasına bakmamız gerekir. Kediler göründüklerinden çok daha hassas ve duygusal canlılardır. Her ne kadar özgür ruhlu, kendi başına hareket etmeyi seven hayvanlar olarak tanınsalar da aslında çok güçlü bir bağlanma duyguları vardır. Bu bağlanma bazen sahibinin kokusuna, sesine ya da sadece varlığına karşı oluşur. Siz eve girdiğinizde kedinizin size doğru koşmasının nedeni yalnızca mama istemesi değildir. O aslında sizin dönüşünüzle birlikte evdeki güven ortamının yeniden kurulduğunu hisseder.
Kedinizin yanınıza kıvrılma isteği işte bu güven duygusunun devamıdır. Uyumak, kedi için derin bir teslimiyet halidir. Doğada yaşarken en zayıf oldukları an uyudukları zamandır. İşte bu nedenle kediler sadece kendilerini tamamen güvende hissettikleri yerde gözlerini kapatıp derin uykuya dalabilirler. Eğer sizin yatağınızda, sizin yanınızda derin bir uykuya dalıyorlarsa, bu aslında onların sizinle kurduğu güven ilişkisinin zirvesidir. Onlar sizin yanınızda en savunmasız halleriyle bulunabiliyorlarsa, bilin ki size duydukları bağ çok güçlüdür. Kediler yalnızca güven ve sıcaklık için değil, aynı zamanda sosyal bağ kurmak için de bizim yanımıza gelirler. Her ne kadar kediler tek başına yaşamayı tercih eden hayvanlar gibi bilinse de bu tam anlamıyla doğru değildir. Onlar kendi aralarında da sosyal bağ kurarlar. Anne kediyle yavruları arasındaki yakınlık, kardeş kedilerin birbirine sokularak uyuması bunun en güzel örnekleridir. İşte kediniz sizin yanınıza geldiğinde aslında sizi de kendi ailesinin bir parçası olarak görür. Onun gözünde siz aynı kedi ailesinin bir üyesisiniz ve birlikte uyumak bu aile bağını pekiştiren en önemli davranışlardan biridir. Kedilerin bizlerle uyumasının altında yatan başka bir neden de ritim duygusudur. Kediler kalp atışımızı, nefes alıp verişimizi hissederler. Siz uykuya dalarken yavaşlayan nefesiniz, düzenli atan kalbiniz onlara inanılmaz bir huzur verir. Bu ritim anne kedinin yavrusuna hissettirdiği güveni hatırlatır. Yavru kediler annelerinin yanında uyurken onun kalp atışlarını, nefesini duyarlar. Bu onlara sıcaklık ve güven verir. İşte yetişkin bir kedi bile sizinle uyurken aynı duyguyu yaşar. Siz farkında bile olmadan bedeninizin ritmi kediniz için en güzel ninnidir. Bazı kediler özellikle sabahın erken saatlerinde sahiplerinin yanına sokulurlar. Bazen başınızı yastıktan kaldırdığınızda kedinizi yüzünüzün hemen yanında bulabilirsiniz. Bunun nedeni sadece sıcaklık değildir. Aynı zamanda sevgi ve özlemdir. Kediniz gece boyunca belki evin içinde dolaşmış, kendi küçük keşiflerini yapmıştır ama sabah olduğunda yeniden sizin yanınıza dönmek ister. Çünkü siz onun hayatındaki en önemli odak noktalarından birisiniz. Sizin kokunuz, sizin varlığınız onun için günün en huzurlu başlangıcıdır. Kedilerin bizimle uyuma isteğini anlamak için onların iletişim şekillerine de bakmamız gerekir. Kediler dilleriyle konuşmasalar da davranışlarıyla bize çok şey anlatırlar. Yanımıza kıvrılıp gözlerini kapatmaları, mırıldanmaları, patilerini bize dokundurup uyumaları aslında kelimelerle söylenemeyecek kadar büyük bir sevgiyi ifade eder. Bazen insanlar kedilerin sevgilerini göstermediğini düşünür ama bu doğru değildir. Onlar sevgilerini sessiz, derin ve samimi hareketlerle belli ederler. Bizimle aynı yatakta uyumak işte bu sevgiyi ifade eden en özel davranışlardan biridir.
Bir başka ilginç nokta da kedilerin bölgecilik özellikleridir. Kediler evlerini sahiplenir, her köşesine kendi kokularını bırakırlar. Ama yatak onlar için evin en önemli noktalarından biridir. Çünkü orada en çok vakit sizinle birlikte geçer. Kedinizin yatağa gelip sizinle uyuması aslında burası bizim ortak alanımız, burası benim de yuvam demesidir. Yatağı sizinle paylaşmak onun için aidiyetin en güçlü sembolüdür. Bütün bu nedenleri düşündüğümüzde şunu anlıyoruz ki kedilerin yanımıza gelme ve bizimle uyuma isteği yalnızca basit bir alışkanlık değil, aslında çok katmanlı bir davranıştır. İçinde güven, sevgi, aidiyet, sıcaklık, ritim ve bağlanma vardır. Bir kediyle yatağınızı paylaşmak aslında onunla kalbinizi de paylaşmak gibidir. Kedilerin bizimle uyumak istemelerinin ardında yatan psikolojik yönleri de çok dikkat çekicidir. Onlar aslında küçük birer terapist gibidirler. İnsan ruhunun dalgalanmalarını fark edebilir, sahibinin üzgün olduğunu, stresli olduğunu ya da yorgun olduğunu hissedebilirler. Böyle zamanlarda kedilerin daha çok yanımıza geldiğini fark etmişsinizdir. Siz kanepede sessizce otururken kedinizin yanınıza kıvrılması ya da yatağınıza girdiğinizde göğsünüze çıkıp mırıldanması bir tesadüf değildir. Kediniz içgüdüsel olarak sizin duygusal halinizi hisseder ve size destek olmak ister. Onun mırıltısı yalnızca kendisine değil, size de iyi gelir. Araştırmalara göre kedilerin çıkardığı mırıltı titreşimleri yalnızca rahatlama sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda insanın ruh halini de dengeler. Bu yüzden kediniz yanınızda uyumayı seçtiğinde aslında sizin huzurunuz için de oradadır. Kedilerin bilinçaltında taşıdıkları anne bağı da bizimle kurdukları ilişkiye yansır. Yavru kediler annelerinin yanında uyuduklarında kendilerini güvende ve huzurlu hissederler. Bu duygu büyüdüklerinde tamamen kaybolmaz. Kediler yetişkin olduklarında bile bu içgüdüyü taşırlar. Siz onlar için bir tür anne figürü olursunuz. Onlar size yaslanarak, sizin sıcaklığınızda uyuyarak aslında annelerinin yanındaki huzuru yeniden yaşamış olurlar. Bu yüzden kedilerin bizim yanımıza gelmesi yalnızca bir alışkanlık değil, çok derin bir psikolojik bağın yansımasıdır. Tarih boyunca insanlar ve kediler arasında kurulan bağ da bu davranışın kökenine işaret eder. Antik Mısır'da kediler kutsal sayılır, evlerde onlara büyük önem verilirdi. O dönemde insanlar kedilerin yalnızca fareleri yakalamadığını, aynı zamanda ev halkına huzur getirdiğini fark etmişlerdi. Yüzyıllar boyunca kediler, insanların yanında yaşarken onların günlük yaşamının bir parçası haline geldiler. Bu tarihsel süreç, kedilerin insanla bağını güçlendirdi.
Bugün bizimle aynı yatakta uyuyan kediler aslında binlerce yıllık bu ortak yolculuğun günümüzdeki yansımalarıdır. Kedilerle insanların bir arada uyumasının hem kediye hem de insana sağladığı faydalar da oldukça ilginçtir. Kediler yanımızda uyuduklarında kendilerini güvende hisseder. Stresleri azalır, bağışıklık sistemleri daha dengeli çalışır. Kedilerin bizimle uyuma alışkanlıklarının günlük hayatımıza etkilerine baktığımızda aslında çok geniş bir tabloyla karşılaşırız. Evinde kediyle yaşayan herkes bilir ki onların varlığı yalnızca evin içinde dolaşan küçük bir dostun varlığı değildir. Kediler hayatımıza belli bir düzen, belli bir huzur ve farklı bir enerji katarlar. Onların bizimle aynı yatakta uyuma isteği hem onların rutinini hem de bizim günlük yaşamımızı etkiler. Sabahları yanınızda uyanan bir kedinin yüzünüze dokunması, miyavlaması veya mırıldanması güne başlarken size farklı bir mutluluk verir. Bu küçük canlıların sevgilerini böyle ince ayrıntılarla göstermeleri gün boyu ruh halimizi olumlu yönde etkiler. Yatağınızı paylaşmak, kedinizle olan bağınızı güçlendirirken sabahları sizin de güne daha huzurlu başlamanızı sağlar. Kültürel açıdan da kedilerin bizimle uyuma isteğinin farklı anlamları vardır. Dünyanın birçok yerinde kediler sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda aileden bir birey olarak görülür. Bazı kültürlerde kedilerin gece boyunca sahibini koruduğuna, kötü enerjileri uzaklaştırdığına inanılır. Antik çağlardan bu yana kedilerin uykuya eşlik etmesi bir tür şifa kaynağı olarak kabul edilmiştir. Bugün bile birçok insan kedisinin yanında uyuduğunda kendisini daha güvende hissettiğini söyler. Bu durum, kedilerin varlığının biz insanlar için yalnızca bir dostluk değil, aynı zamanda bir tür manevi destek olduğunu da gösterir. Duygusal açıdan ise kedilerin bizimle uyumayı seçmeleri, onların sevgilerini en içten biçimde ifade etmeleridir. Onlar sözlerle konuşmazlar ama davranışlarıyla çok şey anlatırlar. Bir kedi sizin yanınızda derin uykuya dalıyorsa o anda size bütün dünyasını emanet etmiş demektir. Çünkü kedi için uyumak hayatındaki en savunmasız anlardan biridir. Yanınızda uyumayı seçtiğinde aslında size şunu söylüyordur: Sana güveniyorum. Senin yanındayken huzurluyum. Sen benim ailemsin. Bu sevginin ifadesi belki kelimelerden çok daha güçlüdür. Tabii bazı kediler daha bağımsızdır ve yalnız uyumayı tercih eder. Bu durum kedinizin sizi sevmediği anlamına gelmez. Her kedinin karakteri farklıdır. Bazıları daha çok kucak sever, bazıları ise kendi alanına daha düşkündür. Yalnız uyuyan bir kedi de size bağlıdır ama sevgisini farklı yollarla gösterir. Sizin yanınıza gelip başını sürtmesi, oyun oynaması, kapıda sizi karşılaması da onun sevgisinin göstergesidir. Yani kedinizin sizinle uyumaması, onun sizi daha az sevdiği anlamına gelmez. Sadece kendi kişiliğine uygun bir şekilde davranıyordur.
Kedilerin yanımızda uyumasının bir diğer etkisi de insanlarda yalnızlık duygusunu azaltmasıdır. Özellikle tek başına yaşayan insanlar için kediler geceyi paylaşabilecekleri sessiz ama çok güçlü bir dosttur. Yanınızda nefes alışını duyduğunuzda, sabah gözlerinizi açtığınızda sizi izleyen o küçük bakışlarla karşılaştığınızda yalnız olmadığınızı hissedersiniz. Bu duygusal açıdan çok kıymetli bir destektir. İnsanla kedi arasındaki bağ böylece çok daha güçlü hale gelir. Bütün bunları düşündüğümüzde görüyoruz ki kedilerin yanımıza gelme ve bizimle uyuma isteği yalnızca küçük bir alışkanlık değil, aynı zamanda güvenin, sevginin, aidiyetin ve huzurun ifadesidir. Onlar bizlere kelimelerle değil ama kalpleriyle anlatırlar. Bizim yanımızda uyumayı seçtiklerinde aslında hayatlarının en değerli anlarını bizimle paylaşırlar. Sevgili dostlar, işte kedilerimizin neden yanımıza gelmek ve bizimle uyumak istediklerinin ardındaki sebepler bunlardır. Onların bu davranışı yalnızca basit bir tercih değil, aynı zamanda iç dünyalarının en samimi yansımasıdır. Belki biz onlara sıcak bir yuva, biraz yemek ve sevgi veriyoruz ama onların bize verdiği karşılık çok daha derindir. Onlar bize güveniyor, bizi seviyor ve bizlerle aynı hayatın bir parçası olduklarını her fırsatta gösteriyorlar. Kanalımız British Kedi Bernese Köpek'te bugün sizlerle kedilerin bu özel davranışını detaylı bir şekilde konuştuk. Umarım bu sohbet hem kedilerinizi daha iyi anlamanıza hem de onların davranışlarının ardındaki sevgiyi daha derin hissetmenize yardımcı olmuştur. Eğer sizin de kediniz yanınıza gelip uyuyorsa, bilin ki o an aslında hayatınızdaki en değerli anlardan biridir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer siz de kedilerin bu harika dünyasını birlikte keşfetmeye devam etmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda kendi kedinizin alışkanlıklarını paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte bu güzel dostlarımızı daha yakından tanıyalım, onların dünyasına biraz daha yaklaşalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle hem sizlere hem de minik dostlarınıza sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.